Pazarlık etmiyorsun. Çünkü ben çocuğu sabah kadar seyretmişim. Kendimde değilim zaten. Dedim ki pazarlık etmiyorsun. İndirim indirim istemiyorsun. Menajerliğine konuş. Ne istiyorlarsa ver, bu çocuğu bana al dedim. Tan sağ olsun. Ee, tabii yirmi gün sürdü. Bu anlattığımızı anlatıyorum sana. Çocuğu transfer ettik. Sonra transfer oldu çocuk. İngiliz milli takıma seçildi. Milli takımda şov yaptı. Yatıra kaldıra gidiyor U yirmi birde. Acayip şeyler yaptı. Bütün İngiltere çocuğu konuştu. Sonra en son bir gol attı. Puşkaş ödülü alacak belki bu sene. Golü de burada koysunlar yalnız bu montajda. Sana şöyle söyleyeyim. Yani Ribona dediğimiz bir şekilde yani top buradayken bu ayağıyla topu böyle vurarak kaleye soktu.
Hadi be.
Yani saçma şeyler yaptı çocuk.
Peki diyelim ki Ali Koç seni aradı. Ben bu futbolcuyu istiyorum dedi.
Kimi?
Fenerbahçe'ye. Seni şimdi, şimdi anlattım senden.
Kimi? Bizim işimizi zora sokma şu anda. <laughs> Ali Koç arayıp o futbolcu istiyorum demez zaten.
Ya tamam diyelim ki Fenerbahçe.
Yani öyle, ya şimdi o başka bir konu. Şimdi beni orada ikilemler arasında gezdirme şimdi. Orada yani.